Selamlar arkadaşlar. Assassin's Creed Odyssey'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi şu adamla kapışmayalım biz. Daha 4 leveliz, hazır değiliz. Geçen bölümde öldürdü bizi. Tam bölümü bitirecektim. Geldi. Kafamıza patlattı. Ha, böyle atacağız bunu, tamam. Şimdi şu görevlere doğru gideceğim de. Evet, yolculuk görevine doğru gideceğim. Şimdi biz göreve gidelim de level alalım. Bu kelle avcısını şu an dövemeyiz. 5 level, biz 4 leveliz. Levelimizi arttırmamız gerek. Şu gelen misafirlerin bir icabına bakmamız lazım. Bu neymiş? Ha. Şimdi şöyle bir geldik. Hayda. Taşa çarptık. Biraz daha yaklaşalım da Icarus'u yollarız.
The abandoned house and the people.
Burası şey evleri. Ha, anladım. Hep haydutlar var burada. Bunları bir döveceğiz. Tamam. Eyvallah Icarus. Eyvallah yiğidim. Şurada haydutlar var. E şunu işaretlesene yiğidim. Ama adam yok ya. Öyle göstermedi ama. Bak. Nasıl olacak? Ha, şurada hedefler. Ya mesela bir mekana baskına gidince güzel oluyor.
What are you doing?
I don't want to be spotted here.
Geber oradan. Bir tanesini kestik. Hı. Gelin lan. Zehirlerim adamı. Of ya, bana bir de daha şey bir silah lazım ya. Şöyle bir guarda alıp dövüşmek daha iyi oluyor. Hadi vur. Hayda, orada bir ok da atıyorlar ya. Ay öleceğim he. Nereden atıyor oku? Gel lan buraya. Ya yürü yürü. Üf, silah çok ağır ya. Vur şuna. Pis okçu pislik ya. Ah, böyle bayıltırım seni. Canımın toparlanması gerek. Az zıplasana. Ya bazen sinir ediyor ya. Şuradalar. Keşke stealth gelseydim ya. Evet diye dalmasaydım. Bir savaş çığlığı mı oldu? Of. Acımadım lan. Sus lan. Ay. Demek ki suikastları yapan ben, bundan şey yaptım böyle.
I normally have someone else do the field work. I don't suppose you know how to get this stain out.
There'll be more blood if you step closer.
Aynen.
Perhaps, but then you won't hear A clean slaughter. Very good work.
Not much sympathy for the men who...
Not with me, for me. Employees. Now ex-employees, I suppose.
So you don't work for the Cyclops?
Your kind aren't usually believers of myth.
Not the monster, the man.
Indeed, I'm not from Kefalonia. I'm here because what I'm looking for is. If you'll...
Bize mi yavşıyor lan bu? Bunu da öldüreydik.
Who are you? How do you know my name?
I'm Elpenor of Kirrha. How do I know your name? I did what...
Tell me who sent you.
An inquisitive nature. Good. That will help.
You know more than you let on.
Knowing you is in my best interest. My prized possession was stolen and brought to Ithaca. Penelope...
All right. I'll do it.
Don't expect it to be easy.
Yapalım, ne yapalım?
That's why it will cost you.
Then it's agreed. There's a rowboat in the harbor. Use it. It's not meant for open water, so be wise.
Anladım.
I will.
Oh, and Misthios, don't fail.
Buna mı bineceğiz acaba? Neyse bakalım, yolculuğu yapalım. Nasıl olsa geri döneriz. Evet, şuna çıkabilirsek. Evet, komutayı devre.
Headed to the house of Odysseus on a tiny boat.
Tamam.
Let's try not to piss Poseidon off, shall we?
Ha, şu karşı kıyı.
The legendary shroud. Elpenor wasn't lying.
Saray burada da. Kefen nerede? Burada adam yok.
Asker var burada. Burada kimse yok gibi gözüküyor ama. Hayırlısı. Gidelim bakalım.
All the years I lived on Kefalonia, I never realized the mighty Odysseus' palace was here.
Evet. Bunları dövebilecek miyim acaba? Yok, bunları dövemem herhalde ya. Ama bu silah alan vuruyor.
Just give up. I promise so.
Bu adamları göstermedi bana, ben mi seçmedim? Kaçmam gerek.
This won't take much.
Canım gidiyor. Canım biraz yenilense ne güzel olacak da çok kalabalık geliyorlar.
See anything?
There's no one.
This one is dangerous. Curse these. Be careful.
I'll find them.
Do you see the rat?
I don't see anyone.
Bring me a head.
Şimdi burada ıslık çalarsam kalabalık gelirler.
Malaka.
We won't let them get away.
Evet, üzerlerinde soru işareti var. Şöyle bir dağılsalar tekerle tekerle. Bir bir öldürürüm de.
Well, anything? Not a thing here. Fools! Work faster! Find the dog! Will not escape me. Hold it right there! What's that noise?
You need to stop that now.
Gelsene buraya.
What?
Hı. Birini harcadık. Ötekiler de dağılsalar. İçeri girsinler de ben de şuradan tırmanacağım. Buradan tırmanamıyor muyuz? Bu mudur? Evet, hata yaptık. Hepsine birden challenge yaparsam böyle olur.
Hey, get me out of here.
Tamam, seni oradan çıkaracağım da bir dakika.
Who's whistling?
Gel gel.
You'll never whistle again when I find you.
Kaç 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 kaç. Gel gel. Gel beygir gel. Hı. Ya. Allah'ın belası köpek. Yerimi belli edecek ya. Yağmaladık mı bunu? Ha.
Gel gel. Gel gel.
Cut it out, or you'll regret it.
Gel, bir şey yapmayacağım. Boğazını keseceğim sadece.
Thank you.
Let's get out of here.
You are the saint that I'd be happy.
Can you fight?
Where are you going?
Ya benim işim var burada, dur.
I'll kill you and
Ulan salın. Ha, bunlarla birebir kapışabilirim. Ya al guardı al ya. Ay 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 ay.
How much more can you take?
Ay ay öldüm. Oh be.
Penelope's shroud in the flesh. I mean, cloth.
Şimdi bunu hallettik de şu
Where are you going?
where are you going diyorsun da oradan da almamız gereken şeyler vardı.
Get something for me.
My thanks. I can.
Ithaca is a dangerous place.
You are wandering around on your own. You're right. I can't fight a camp of bandits.
You can get there on your own.
Tek başına git ya, bir de seninle uğraşamayız. Burada görevimiz var. Burada Odysseus'un sarayı da. Hazineyi yağmala. Odysseus sarayı. Şuralara bakıyoruz. Bir şey yok. Aa, bak lootları unutmuşuz ya. Geri mi döneceğiz acaba? Hasarlı post, drahmi. E kardeşim diyor ki bize ne diyor? Elpenor'a dön. Ha, döneceğiz herife. Bizim kayık nerede? Ha, burada. Şurada gemiyi de bir inceleyeyim. Neyse ya, geri dönelim bakalım adama. Ya kardeşim zıplasana şuraya ya. Allah Allah. Allah Allah ya. Sinirlendirme adamı.
Çıldıracağım. Karaya bindirmeyecektim ya. Heh. Şükür. Heh, buraya doğru bir gidelim. O adam orada. Şuraya park edelim. Ya onu döveceğiz de şu an değil. Sahile park edelim. Dur. Bırakır mısın? Teşekkür ederim. Bu herif bizi mi arıyor? Şuna suikast düzenleyebiliyor muyuz? Topuk. Topuk. C'ye bas. Heh. Koş. Kaç. Onun da canını okuyacağımız günler gelecek. Merak etme. Tamam, uzaklaştı. Evet.
Cassandra? Good news, I hope.
Safe and sound.
Well done.
You don't want it?
I gained something more valuable today. For your troubles, Misthios.
Allah Allah.
Perhaps. You did well, Misthios. Tell me, how do you feel about killing a general in Megaris? Do this for me and earn double what you earned today. Are you up to the task? It would take you far away from Kefalonia.
Allah Allah.
So far away you might never...
Generals bleed like anyone else.
Good. What do you say?
Yapalım, ne yapalım?
I accept.
Splendid. You'll need a boat.
If I had a boat, we wouldn't be having this conversation.
A shame.
Benim gemim yok.
It's too far of a swim, I'm afraid, even for you.
I'll find one.
Good. I hope.
And why is that?
The seas are much more dangerous, I'm afraid. War is coming, and the...
You won't be disappointed.
When your job in Megaris is done, come find me at Pilgrim's Landing in Phokis.
Penelope'nin kefeni. Bakalım lan nasıl bir şeymiş kefen. Aa, kefenimiz yoktu. Oo. Bu ne veriyormuş? Güzel, zırh falan veriyor. Başka ne var? Abi ne olur. Abi bu daha ağır ya. Ağır asa. Gereken seviye 5. Şu mızrağı da alabiliriz. Başka görevler. Küçük bir yolculuk. Evet, level 5 olmama az kalmış. Büyük vurgun.
I need a boat. I should go see the shipbuilder.
Gemi ustasına uğramam lazım. Şuraya gidelim ya. Hayda. Şuna suikast yapamıyoruz ya. Bunu kesebilir miyiz acaba? İner misin?
Teşekkür ederim. Kalkan da yetmiyor. Evet kaç. Kaç ya, of takılma. Kaç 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 kaç. İzimizi kaybettirmemiz gerek. Ya ağaca niye çıkıyorsun ya? Salak mısın? Tövbe estağfurullah. Evet. Döveceğiz, döveceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Şurada yağmala diyor. Tamam, peşimizi bıraktı. Galiba evet, peşimizi bıraktı. Şimdi şu karşıya gideceğiz de. Tamam. Sakin olalım. Rahatladık. Hoppa, canımız da gitsin. Güzel. Şimdi şu limana gelelim. Save'imizi alalım burada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.